Amin, amin diyen kardeşlerimizin cümle geçmişlerinden ruhlarına, bu hatmi şerifleri okuyanların e, cümlesinin geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, memleketimizi ve bilad-ı İslamiye'yi semavi ve arızı her türlü musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed hakkında ve memleketimiz hakkında tuzak kuranlara fırsat verme ya Rabbi.
Amin.
Onların başlarını ayaklarından ağır getir ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i aziz eyle, düşmanlarını zelil eyle ya Rabbi.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in dertli olanlarına deva, borçlu olanlarına eda, hasta olanlarına şifalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Cennette cemalullah'la müşerref eyle, Habibine komşu eyle. Onun sunacağı Havz-ı Kevser'den kana kana içmeyi cümlemize nasip eyle.
Amin.
Kabre vardığımız zaman kabrimizi cennet bahçesinden bir bahçe eyle. Geçmişlerimizin günahlarını affeyle. Bizlerin de günahlarını affeyle. Evlatlarımızı salih evlatlardan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Bizleri sevdiğin ve razı kul görmek istediğin gibi bizleri o kullardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Rızana muvafık ameller nasip eyle. Razı olduğun ve sevdiğin işlerde muva- bizleri muvaffak kıl ya Rabbi. Helal gıdalar nasip eyle. Helalından kazançlar nasip eyle. Ümmeti Muhammed'i bereketlendir ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Terazi ortaya konulduğu zaman sevapları günahlarından ağır gelenlerden eyle. Hesabı kolay olanlardan, sıratı geçip cennette buluşanlardan eyle ya Rabbi. Allahümme inni eûzu bike min cehdil bela ve derekiş şeka ve su'il kada ve şematetil a'da. Rabbena etmim lena nurana ve gfir lena inneke ala kulli şeyin kadir.
Amin.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Duamızın kabulü ve Allah rızası için El Fatiha.